T Y T nasıl yapılır matematik kampımızda sıra geldi iki bin on dört T Y T matematik sorularından on yedincisini masaya yatırmaya. Şimdi karşımızda terim sayısıyla ilgili, buradaki terim sayısındaki elemanların toplamıyla ilgili bir formül var. Benim de en sevdiğim noktalardan biri hani A goes diye çağırdığımız bir formül vardı, bilenler bilir. Şimdi onun üzerine beraber yorum yapacağız. Hazırsan elimizde kalemler, önümüzde kitaplar, gönder gelsin. Sesimiz hala aynı, değişmedi. Hala böyle çok tok bir ses geliyor ama bir kanama var gibi boğazımda, bir acı, bir acı. Acılara rağmen yolumuza devam. Şimdi ÖSYM sorusu burada arkadaş. Bu soruya adım adım yaklaştıracağım seni. O soruya yaklaştıracak peki bizim kazanım sorularımız ne? Rehber sorularımız ne? Onların tek tek çözümlerini bence birlikte görmekte fayda var. Şimdi baktım soruma, ne var burada? İfadesinin her bir teriminin ikinci çarpanı bir arttırılıyor. Buna göre A sayısı kaçtır? Bunun farklı taktiklerde çözümlerini gördüm ben ama Allah Allah, bence en güzel çözüm, bak ben bana en şık gelen çözüm şu. Biz yeni arttırılmış haline B diyelim. bir çarpı iki artı bir yazdım. Bak eklemeden önceki halini görebilirsen bence çok daha rahat görüyorsun bu soruyu. dört artı bir. Her bir terime ne ekliyorum aslında? bir ekliyorum. yirmi bir artı bir. Arkadaş şuradaki biri içeri dağıt, ikiyi içeri dağıt, üçü içeri dağıt, yirmiyi içeri dağıt. Ama dağıtırken ilk haline benzeterek yaz. Şimdi bir çarpı iki, bir çarpı bir, bir çarpı biri yazmayacağım. iki çarpı üçü yazacağım. Artı üç çarpı dördü yazacağım. Artı nokta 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 artı yirmi çarpı yirmi bir yazdım, dikkat et. Şimdi bir çarpı bir nedir? birdir. Şimdi iki çarpı bir nedir? ikidir. Şimdi üç çarpı bir nedir? üçtür. Artı nokta nokta ne geldi? yirmi çarpı birden yirmi geldi. Zaten sorunun içerisinde bize burayı A sayısı olarak verdi. Biz onu B sayısı olarak tanımladık. Artan kısım neresidir? Burasıdır. birden yirmiye kadar olan tam sayıların toplamı. N çarpı N artı bir bölü iki. Bu da bana neyi gösterir? yirmi çarpı yirmi bir bölü iki. Cırt sana cırt sana burada on kaldı. İşlemi yaptığımda demek ki bu toplam sonucu ne olacaktır? iki yüz on. iki yüz on da beni C seçeneğine götürdü. Var mı anlaşılmayan bir nokta? Gayet güzel. Yani bu gerçekten temel diyebileceğimiz, klasikleşmiş diyebileceğimiz soru tarzlarından biriydi zaten. Şimdi üstüne koyarak gidelim. Bir okulda A sınıfının öğrencilerine on üçten başlayarak artan ardışık tek sayılar. Şimdi A sınıfı var elimizde. on üçten başlayarak artan ardışık tek sayıları veriyoruz. B sınıfındaki öğrencilere ise yirmi dörtten başlayarak ardışık çift sayıları numara olarak verilmiş. A'nın en büyük numarası elli bir olmuş. B'nin en büyük numarası ise seksen iki olmuş. Bu sınıftaki toplam öğrenci sayısı nedir? Bu da direkt terim sayısını sana hatırlatacak. Terim sayısının formülünü hatırlıyor musun? Bilmiyorsan çok zorluk çekeriz. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir yazdıktan sonra artık bulabilirsin. Önce bunun için son terim elli bir, ilk terim on üç, artış miktarı ikişer ikişer artı bir A sınıfının bana mevcudunu verecektir.
Şu iki değeri birbirinden bir çıkartalım bakalım. Şurada sekiz kaldı. dörtten bir çıktı. otuz sekiz kaldı. otuz sekizi ikiye böldüm. on dokuz bir daha ne oldu? A sınıfında yirmi kişi oldu hocam. dört, bir gitti. üç tam doğru. Şimdi aynı şekilde B sınıfına bakalım. seksen iki eksi yirmi dört bölü iki artı bir diyeceğim. Şuradan ne kaldı hocam? altı, sekiz kaldı. Şurada ne kaldı? yedi. yediden iki çıktı. beş kaldı. elli sekiz. elli sekizi ikiye böldüm. yirmi dokuz. bir daha ne oldu? otuz. Bana ne lazım? Bunların toplam mevcudu lazım. Yani A ve B sınıfındakilerin toplam mevcudu. yirmi, otuz, elli doğru cevap Edirne seçeneği. Gönder gelsin hocam. Gönder gönder gönder. Şimdi üstüne koyarak devam ediyoruz. Periyodik tekrar eden durum var. ÖSYM sorusunda da çünkü orada da bir periyodik tekrar etme durumu var. Ali, Sinan, Murat, Emin, Tuncay adlı beş arkadaş oynadıkları bir sayı sayma oyununda birden başlayarak yukarıdaki sırayla ardışık doğal sayıları saymaya başlıyorlar. Kaçtan başlayacağız? Birden. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on gibi. Oyunun bittiğinde söylenen tüm sayıların toplamı dört yüz otuz beş olduğuna göre. Şimdi söylenen tüm sayıların toplamı dört yüz otuz beş olduğuna göre son sayıyı kim söyledi? Öncelikle söylenen sayı bir, iki, üç. Nereye kadar söyleyecekler? N'ye kadar? Cevap ne gelecek? dört yüz otuz beş. Bunun anlamı ne? Hocam son söylenen sayı n çarpı n artı bir bölü iki formülünden dört yüz otuz beş. Ben dört yüz otuz beşi kenarda bir çarpanlarına ayırmak istiyorum. beşe böldüm. Kaç defa var? beş kere sekiz kırk. Çıkarttım otuz beş. yedi defa var. beş çarpan olarak geldi. Şurası otuz beş sıfır oldu. seksen yedi üçe bölünebilir. iki kere üç altı yirmi yedi dokuz defa var. O halde n çarpı n artı bir. ikiyi karşıya çarpan olarak attım. dört yüz otuz beş aslında beş, yirmi dokuz, üçün çarpımından oluşuyor. iki kere beş on. Şunlar ne yaptı? otuz. Aslında nedir? yirmi dokuz çarpı otuzdur. Hani göremeyenler için böyle bir gösterme yöntemi olsun. O halde n sayısı yirmi dokuzdur. N artı bir otuzdur. Ama demek ki kaça kadar saymışlar? yirmi dokuza kadar saymışlar. Burada tekrar eden bir periyodik durum var. bir, iki, üç, dört, beş. Bak yazayım, en azından buradaki periyodik durumu gör. Eğer sayı beşe tam bölünüyorsa Tuncay'a, bölümünden kalan dört ise Emine, kalan üç ise Murat'a, iki ise Sinan'a, bir ise Ali'ye gidiyor. Gerçekten altı, yedi, sekiz, dokuz, on dediğimde dikkat et. Dediğimin arkasındayım ben hala. yirmi dokuz beşe böldüğümde kaç defa var? beş kere beş yirmi beş çıkarttım. Kalan dörttür hocam. beş tam tur atıyorsun. dört kalanını verdiği için kimde bitiyor sıra demek ki? En son sayıyı Emin söylüyor. Seçeneklerde var mısın? Varım hocam. O halde doğru cevabım D seçeneğidir. Burayı da anladık mı?
Sınav anında gelse korkutur. Ama öncesinde bu soruları çözdüğünde inan gerçekten çok kolay çözüldüğünü sen de görüyorsun. Soruya bir bak abi. Hani böyle zor gibi geliyor. on beş katlı bir otelin her katında iki kişilik ve üç kişilik olmak üzere toplam yirmi oda vardır. Alınan bir kararla oteldeki iki kişilik odalara bırakılan günlük su sayısı biraz azaltılırken üç kişilik odalara bırakılan günlük su sayısı iki arttırılmıştır. Alınan bu kararlara odalara bırakılan günlük su sayısında toplam otuz azaldığına göre bu oteldeki üç kişilik oda sayısı nedir? Şimdi bana önce şunu söyle. Toplam oda sayısı kaç arkadaş? Onu bulabilir miyiz? on beş katlı bina. Her katta iki ve üç kişilik olmak üzere toplam yirmi oda var. O halde toplam oda sayısı nedir? üç yüzdür. iki kişilik oda sayısı, üç kişilik oda sayısı. Soru bana üç kişilik oda sayısını soruyor. O halde ben şuradan gideceğim. Hocam üç kişilik oda sayısı x olsun. O halde iki kişilik oda sayısını nasıl yazarsın? üç eksi x ile. üç yüz eksi x ile. Bak tek bilinmeyen kullanmak seni cevaba daha hızlı götürür çoğu zaman. Ve işlemleri kolaylaştırır. Şimdi böyle yaptım. üç kişilik odaya konulan su miktarı iki arttırılmış. Yani ben artık iki x tane daha fazla suya ihtiyacım varken eksi iki kişilik odalara yani üç yüz eksi x tane odaya koyulan suları bir azaltıyorum. Demek ki eklediğim sulardan çıkardıklarımı, daha doğrusu azalttıklarımı çıkarırsam hop burada eksi otuz yazmam gerekmiyor mu? Yani ben bu şekilde su koyarsam ilk duruma göre eksi otuz tane soru koy, su koymuş oluyorum. İşte elde ettiğim değer eksi otuz. Burada kritik nokta burası. İşlemi yaptım. iki x eksi üç yüz artı x eşittir eksi otuz. Hocam şunların toplamı ne yaptı? üç x yaptı. Bu arkadaşı karşıya attığımda ne oldu? Artı diye gitti. Çıkarttığımda iki yüz yetmiş. Her tarafı üçe böldüğümde x'in cevabı ne geldi? doksan geldi. doksan nedir hocam? üç kişilik oda sayısıdır. O da beni nereye götürür? D seçeneğine. Vurdum cevabı D seçeneğine. Artık ÖSYM sorusuna çok yakınım. Ama bu soruyu buraya çözmeyeceğim. Aşağıdaki boşluğa çözeceğim. Biraz daha böyle geniş geniş bir alanda çözmek istedim bu soruyu. otuz gün için bir matematik sorusu çözüm kampı planı yapan Canan, ilk gün belirli bir sayıda soru çözüp sonraki her gün bir önceki günden bir soru fazla çözmeyi planlamıştır. Bak şimdi önce ne diyor? Birinci gün mesela x tane soru çözeceğim. İkinci gün x artı bir tane soru çözerim. Üçüncü gün x artı iki tane soru çözerim. Çok mantıklı. Bir soru fazla çözmeyi planlamıştır. Bu plana ilk on gün boyunca ona. Ha, bu ne demek istiyor? onuncu güne geldiğimde dikkat et, birinci gün x ise, ikinci gün x artı bir ise onuncu gün x artı dokuz tane soru çözmüş oluyor. Çok zorlandığını görüyor. Geriye kalan her gün çözdüğü soru sayısını bir önceki güne göre bir azaltarak ilerliyor. Sonrasında da diyor ki mesela ben on birinci güne geldim hocam. Bir azaltacağım, x artı sekiz.
on ikinci güne geldim, bir azaltacağım, x artı yedi. on üçüncü güne geldim hocam, bir azaltacağım, x artı altı. Nokta nokta bu şekilde ilerliyor. Bir soru azaltarak ilerliyor. otuz günün sonunda, bir dakika, otuz günü böyle tamamlayacağız yalnız. Şimdi biz nerede başladık? X artı sekizde başladık. Kaç gün daha geriye sayacağım? Bak burada onuncu gündeydim. yirmi gün daha geriye sayacağım hocam. yirmi gün daha geriye sayınca kaçıncı güne gelirim? otuzuncu güne gelirim. Yalnız bundan yirmiyi çıkarttığımda nerede olurum? X eksi on ikinci günde olurum. Buradaki mantığı anladın mı? Heh, galiba bir sıkıntı yok. Pardon, x eksi on birinci günde oluruz değil mi? otuzuncu güne geldiğimizde. Çünkü aradaki terim sayısını bulacağım. Artı sekiz ile eksi on birin arasında yirmi tane terim olmalı. Gerçekten kontrol edelim. Bak sekizden bir, sıfır, ardından eksi bir, on bir. Şuradan şuraya kadar kaç tane terim var hocam? on bir tane. Burada kaç tane terim var? sekiz tane, on dokuz oldu. Bir terim de burada yirmi terim. Terim sayısı formülü işte burada bu soruda gerekli. En son x eksi on birde bırakıyor bu arkadaş. Neyse, toplamda kaç tane soru çözdüğünü hesaplıyor. Bunları topluyor. Diyor ki ben diyor bin altmış beş tane soru çözdüm hocam diyor. İlk gün çözdüğü soru sayısı nedir? X'i istiyor. Ya bu denklem sorusu değil mi hocam? ÖSYM bunu mu sordu? Bunu sordu arkadaşım. Gerçekten bunu sordu. Bir kere burada kaç tane x olduğuna eminim? otuz tane x olduğuna eminim. Ama diğer sayılardan, terimlerden haberim yok. Bir bakacağım. birden dokuza kadar toplamlar var hocam. Aynı zamanda belli bir yerden sonra ne var? X eksi bir nokta nokta x eksi dokuz, x eksi on ve x eksi on bir var. Bak eksi bir, eksi dokuza kadar, artı bir, artı dokuza kadar. Bunların her biri birbirine götürecek mi? Buradan bir toplam gelmeyecek. O zaman şurada da x artı bir, x'e kadar toplamlar kalacak mı? birden sekize kadar olan toplamlar kalacak. birden sekize kadar olan sayıların toplamı sekiz çarpı dokuz bölü iki. Yani n çarpı n artı bir bölü ikiden otuz altı. Hocam artı otuz altı var ama eksi on buradan, eksi on bir buradan ne oldu? Eksi yirmi bir de buradan var. otuz x artı on beş eşittir bin altmış beş olarak kaldı. on beşi karşıya attım. otuz x eşittir bin elli oldu. Sıfırları gönderdim. Her tarafı üçe böldüm. X ne geldi hocam? otuz beş geldi. Demek ki ilk gün kaç soru çözmüş bu arkadaş? otuz beş soru çözmüş. İşte bu sorunun mantığı da budur dedim. Artık hazırsın arkadaş. otuz beşimizi geldik. C seçeneğini burada işaretledik. ÖSYM'nin çıkmış sorusunu artık bu mantıkla inanılmaz kolay çözersin. Neden? Çünkü artık terim sayısı bulmayı öğrendin. O halde ne diyoruz? iki bin on dört pardon yirmi dört on yedinci soru T Y T Matematik'te bitti. Artı bir net hocam cepte.